Antalya Antalya 65 kişi. Bütün sorunları her şeyi burada karşılayacak. Hiçbir şekilde e, belediye gelmeyecek. Ben bu binayla birleşmiş oldu. Böyle hem sinerji oluşuyor hem de bedavaya sıfır kaynak kendi içinde hizmet binası sahibi oldu.
Örnek bir projeye imza attık. Kiralama yönteminden satın alma modeline geçtik. Hem Bornovalı'nın ve esnafın ihtiyacını iş bitirici bir anlayışla çözdük hem de tezgah satışlarından elde
Bu işletmelerin 13 tanesinde mümkün. Bu gördüğünüz yerlerin üstüne ben çatı şeklinde bunları kurabiliyorum ve 3 ay içerisinde yapabileceklerini söylediler. Facebook e, istasyonundan bize bu teklif geldi.
Evet ha.
Sizin evet biliyorsunuz.
Yo yo biliyorum o Tabii tabii gayet güzel.
E, onların böyle bir görüşü oldu. Sizin de e, bize bu konudaki danışmanlık konusunda vereceğiniz katkıyla biz bunu kısa zamanda yapmak isteriz.
Yok şöyle biz şöyle sizin bunlara biz e, şey yaparız yani sorunuz olursa cevap verebiliriz. Çünkü bu doğru bir yol yani asıl istenilen bu zaten.
Evet.
Kapalı şeylerin üstü.
Bu alanlara biz kurduğumuzda yılda 8,5 milyonluk elektrik giderini
Şimdi onu diyecektim yaklaşık 8,5 milyon.
devre dışı bırakacağız. Ne kadar zamanda amorti edecek? 3 ile 5 yıl arasında.
Aynen öyle. Tamam demek ki ideal.
Evet.
Fiyatlar da ideal. Peki şey enteresan geldi bana. Bunların çatıları hazır mıymış statikleri her şeyi?
Hazır, hazır. Tabii.
Allah iyi bu çok büyük avantaj. Normalde çatıyı baştan e, yapmaya
Tabii, tabii. Gösterebilecek misin?
iş dünyası arasında köprü kuruyoruz.
Online.
Meslek odalarımızla ortaklaşa düzenlediğimiz kurslarla.
Bornova'nın bütçesi 325 milyon gerçekleşen. Bunun 220 milyonu 36 milyon bir yıl kira.
Evet. Ha işte onun için dedim zaten. Evet.
105 araba. Arabaları kaça satın aldık? Biz kasada para yok. 31 milyon lirayı bankadan kredi aldık. Ayda 3-3 ödedik. 12 ayda 500 bin lira faizle Eylül'de borcu bitti. Arabalar bizim. Kaynağı kendi içinde. İkincisi pandemi döneminde bu araçları eğer kiralasaydık 7 saat kullanabiliyorduk. Araçlar bizim olduğu için 24 saat kullanabildik. O şekilde kullansaydık 50 milyon kira öderdik.
Buranın en meşhur zaten misket.
Evet. Bu misketin size evet fidesini bu şekilde bahçenize evet.
O şeyi. Oo bu çok güzel. Bunu fotoğraf çektirelim şey. Ha. Ha.
Gelenler var.
Evet. Buradayız başkanım.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.